Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi evlilik birliğinin devamı için barışma teklifi veya görüşmesi af niteliğinde kabul edilemez dedi. İçtihat bülteninden edinilen bilgiye göre tarafların birbirlerine karşılıklı olarak boşanma davası açması sonucunda ilk derece mahkemesi davalı karşı davacı erkeğin eşi ve eviyle ilgilenmediği, eşine fiziksel şiddet ve cinsel şiddet uyguladığı gerekçesiyle boşanmaya sebep olan olaylarda erkeğin tam kusurlu olduğunu kabul ederek erkeğin boşanma davasının reddine, kadının boşanma davasının kabulüyle tarafların boşanmalarına, kadın lehine maddi ve manevi tazminata, tedbir ve yoksulluk nafakasına karar verdi. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi, davacı karşı davalı kadının evde eş olarak üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmediği, erkeğin boşanma davası açmakta haklı olduğu, erkeğin boşanma davasının kabulü gerekirken reddi yönünde hüküm kurulmasının doğru görülmediği gerekçesiyle kararı bozdu. İlk derece mahkemesince dosya Yargıtay'da temyiz aşamasında bulunduğu esnada erkeğin Instagram konuşmalarıyla kadınla barışma çabası içerisinde oldu. Eşini çaya davet ettiği hiçbir şey için geç değil diyerek tekrar görüşmek istediğini beyan etti. Davadan sonra gönderdiği sabit olan mesajların kadına gönderilmesi, boşanma davasındaki olayları hoşgörüyle karşılamaya sayılabilecek davranışlardan olup, af niteliğinde olduğu gerekçesiyle direnme kararı verdi. Dosya Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na gönderildi. Hukuk Genel Kurulu'nca mahkemenin direnme olarak adlandırıldığı temyize konu kararın usul hukuku anlamında gerçek bir direnme kararı olmadığı, ilk kararda tartışılıp değerlendirilmemiş yeni bir gerekçeye dayalı yeni hüküm niteliğinde olduğunun kabulü gerekti. Hal böyle olunca kurulan bu yeni hükmün temyizen incelenmesi görevi Hukuk Genel Kurulu'na değil özel daireye aittir. Bu nedenle yeni hükme yönelik temyiz itirazlarının incelenmesi için dosya özel daireye gönderilmelidir gerekçesiyle dosya tekrar Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi'ne gönderildi. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi dosyayı tekrar ele alarak bozma sonrası değişik gerekçeyle kurulan hükme ilişkin yapılan inceleme neticesinde mahkemece davalı karşı davacı erkeğin boşanma davası, davacı karşı davalı kadından kaynaklanan kusurlu davranışların erkek tarafından affedildiği gerekçesiyle reddedilmişse de evlilik birliğinin devamı için barışma teklifi veya görüşmesi af niteliğinde kabul edilemez. Bu halde davacı karşı davalı kadının birlik görevlerini yerine getirmediği anlaşılmaktadır. O halde taraflar arasında ortak hayatı temelinden sarsılacak derecede ve birliğin devamına imkan vermeyecek nitelikte bir geçimsizlik mevcut ve sabittir. Olayların akışı karşısında davalı karşı davacı erkek de dava açmakta haklıdır. Bu şartlar altında eşleriyle birlikte yaşamaya zorlamanın artık kanunen mümkün görülmemesine göre davalı karşı davacı erkeğin boşanma davasının da kabulü. Boşanmaya karar verilerek yerde yetersiz gerekçeyle erkeğin davasının reddi doğru bulunmamış, gerekçesiyle ilk derece mahkemesinin kararını tekrar bozmak evlilik birliğinin devamı için yapılan barışma teklifini veya görüşmesini af niteliğinde kabul etmedi. Böylelikle boşanma davasındaki diğer eşin kusurlu davranışları da boşanma sebebi sayıldı. Karar boşanma hukuku açısından yerindedir. Karar değerlendiren İstanbul Barosu üyesi Avukat Fatih Karamercan şunları söyledi. Boşanma davası süren eşlerden birisi çoğu zaman evlilik birliğinin devam etmesi için diğer eşiyle tekrar görüşmek istemektedir. Bu iradesini de yazılı mesaj ve sosyal medya yoluyla yansıtmaktadır. Burada önemli olan bu barışma teklifinin veya görüşmenin diğer eş tarafından olumlu karşılık bulması yani kabul edilmesidir. Bu barışma teklifinin veya görüşmesinin diğer eş tarafından olumlu karşılık bulmaması durumunda Diğer eşin boşanma dava dosyasında dayanılan kusurlu davranışları boşanma sebebi olmaya devam edecektir. Nitekim Yargıtay Hukuk Genel Kurulu da barışma girişimi kabulle sonuçlanmadığından bir aftan söz edilemez şeklinde üç Haziran iki bin yirmi ve on bir Kasım iki bin yirmi tarihlerinde kararlar vermiştir.